Evet sevgili arkadaşlar merhaba. Aktif Gym'den hepinize selamlar. Ee, arkadaşlar antrenman yaparken bir challenge yapmaya karar verdik. Birlikte e, bazı hareketleri yarışma şeklinde yapacağız. Şimdi yarışmacılar yanımda. Berk hocamız, Sevan, Ohan ve Furkan kardeşlerimiz bizim uzun zamandır bize spora gelen arkadaşlar. Şöyle olacak. Önce e, şınav çekeceğiz. Ardından bench dips hareketini yapacağız. Sonra barfix yapacağız. Bakalım egzersizlerde en kuvvetli kim? Hareketler sonunda ortaya çıkacak. Şimdi önce şınav çekerek başlayalım. Evet arkadaşlar, pozisyonumuzu alalım. Ben size e, sayıları vereceğim. Komut verdikçe siz şınav çekmeye devam edeceksiniz. Sayarak yapacağız. Tamam mı? Önce kameramızın pozisyonunu bir tekrar kontrol edeyim. Evet, hazır. Şınav pozisyonu al Ohan. Bir, iki, üç, dört, beş, bravo, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Tekniğe dikkat, doğru tekniğe dikkat edin arkadaşlar, yanlış yapan diskalifiye olur. on iki, on üç, on dört, on beş, Ohan bacaklarını biraz kapat. on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, zorlanmalar başladı. yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, Sevan biraz daha iyi. yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki. Evet, Ohan bıraktı. Zaten öncesinde idman yaptı, yorgun. otuz üç, otuz dört, otuz beş. Bugün bir şey almadın herhalde Ohan. otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk.
Çok antrenman yaptım abi.
Sevan da teklemeye başladı. kırk bir. Hafta sonu maç var, fazla yorma Sevan. kırk iki. Evet, Sevan da bıraktı. Berk Hoca ve Furkan devam ediyor. kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz. Bravo, evet, tamam.
Oh.
Evet, bu şınav egzersizinin birincisi Berk Hoca oldu. Evet, tebrik ediyoruz. Biraz dinlenelim. Şimdi ikinci harekete geçeceğiz. Dips yapacağız arkadaşlar. Bununla ilgili pozisyonumuzu alalım. Şimdi sıra geldi ikinci hareketimize. Bench dips hareketini yapacak yine arkadaşlarımız. Burada da yine sayacağız. Ama saydıkça bir süre sonra onlara sürprizimiz olacak. Şimdi pozisyonu alalım. Dips, dips pozisyonu. Yine nizami yapıyoruz. Elleri çok açık ya da çok dar tutmayın. İyice kalçamızı aşağı kadar indiriyoruz arkadaşlar. Nizami yapmayan elenir.
Hadi abi koysanıza.
Evet, hazır. <laughs> Hazır. Sayarak başlıyoruz. Sevan biraz geriye al ayağını.
Onlar, onlar da hile yapmış.
Evet, haydi. Evet, aynı. Evet, hazır.
Bir dakika. Evet, takım tutma. Başlayabiliriz.
<laughs> O an baş, başlamadan bitti.
Başlama, başlamadan bırakıyor hocam. Kolum titriyor, hadi başlayalım.
Başlamadan bitti. Evet, haydi. Başla. Bir, iki, üç. Sevan biraz in. Dört. İn in in. Heh. Beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç,
Yana kay.
on dört, on beş, dur. Şimdi sürprizi açıklıyorum. onar kilo ekleyelim. Evet, Burak kardeşimizden de yardım alıyoruz.
Hocam beni de ekleyeceğiz.
Kolum yandı. Çok basit bir
Evet. Evet, koyalım hemen. Koyalım hemen. Evet, başla. on altı, on yedi, yavaş. On sekiz.
Hocam şeyi çarpıyor. Dirseği çarpıyor bana.
Dirsek mi çarpıyor?
Oo!
Dirsek çarpıyor. Ona çarpıyor.
Bitti abi.
Abi dirseği çarpıyor.
<laughs> Bir dakika, Berk Hoca diskalifiye.
Ya hayır hayır.
Abi dirseği çarpıyor. Dirseği çarpıyor. Kaldıramıyorum kendimi bak, videoda da çıkıyor.
Arkadaşlar az önce gördüğünüz e, Berk Hoca ve Oğan Hoca itiştiler dirsek teması. Dolayısıyla onları diskalifiye ettik. Şimdi dips hareketinin birincisini bulmak için Furkan'la Sevan'ı on beş tekrardan ve onar kilodan devam ettireceğiz. Oğan sen dışarı çıkabilirsin.
Ben de gidiyorum.
Tamam, sen de çık Berk Hoca. Siz pozisyonunuzu alın.
Adaya veda edelim.
Berk senin yüzünden elendik.
Evet.
Ya bırak. Adaya veda edelim.
Ya abi sen sesini niye çıkarıyorsun ki? Sus sus otur yani.
Oğlum yapamıyorum ki hareketi.
Ben yapabiliyorum mu?
Tamam arkadaşlar, tartışmanızı sonra sonraya bırakırsınız. Evet, on beş tekrardan devam ediyoruz. Hazır. Başla. on altı, on yedi, yavaş iyice in. on sekiz, on dokuz, dur bir dakika. Sevan'ın ayakları çok yakın.
Haydi. Biraz daha ayağını çek kendine şimdi. Devam. yirmi. İyice in. Evet. yirmi bir. yirmi iki. yirmi üç. yirmi dört. yirmi beş. yirmi altı. yirmi yedi. yirmi sekiz. İn Sevan. yirmi dokuz. Diskalifiye olacaksın. otuz. Dur. Evet. Beşer kilo daha koyuyoruz. Gel hoca gel. Evet. Haydi devam. otuz bir. otuz iki. Dayan. otuz üç. otuz dört. otuz beş. Evet tamam. Furkan bıraktı ama gayet iyiydi. Çok tekrar yaptı. Evet, dips hareketinde birinci Sevan oldu. Şimdi bir sonraki egzersizimize geçiyoruz. Evet arkadaşlar, sıra geldi son yarışmamıza. Barfiks yapacağız. Yani oldukça zor bir hareket. Özellikle bu seriden sonra arkadaşlar çok zorlanacak. Bakalım kim birinci olacak. Önce Berk Hoca başlıyor. Yine standart teknik bekliyoruz. Yani hareketi tam ineceğiz aşağıya kadar. Tam yukarı çekeceğiz. Evet hocam. Hazır. Evet. bir, iki, üç, dört, beş, altı, bravo, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, bravo hocam, yirmi, yirmi bir, bravo, yirmi iki, yirmi üç, daha yapacağız mı? yirmi dört, evet bravo, yirmi dört tane. Bence yani burada bıraksak mı?
Tebrik ederiz. Bitti.
<laughs>
Bırakalım.
Bırakalım ya, sıkıntı yok.
Yok.
Şöyle yapalım, şimdiki toplayalım, böyle yarışalım ben.
Olsun. Yine kendimizi gösterelim bakalım. Ohan iyi sporcularımızdan. <laughs> Bakalım kaç yapacak. Hazırsan başlayabilirsin. Evet. Makineyi kıracak. bir, iki, üç, dört, beş, bravo, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, bir tane daha, bir tane daha. Tamam, on beş saydık, saydık.
Güzel.
Evet, bekleyelim yerimizde. Sevan, sıra sende herhalde. Evet, yirmi dört Berk Hoca, on beş Ohan.
on dört buçuk.
Şimdi Sevan'a görelim. Hafta sonu yapacağımız maçı da unutma. Onu düşünerek çek. Evet, hazır olduğunda başlayabilirsin.
Evet. bir, iki, üç, dört, beş, altı, bravo, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, bravo, on üç, on dört, biraz form bozuldu ama olsun, on beş, on beş iyi, tamam, on beş, on beş.
on beş on beş.
Sen daha iyisin ya.
Evet, oturalım. Şimdi Furkan senden yüksek bir performans bekliyoruz.
Vallahi vallahi.
En azından bu ikisini geçmelisin.
Biraz zor. Biraz zor.
Evet, hazır.
Bu şimdi yaptığı son işe yarıyor mu?
Evet, bir, başladık. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz,
Vallahi benim de geliyor.
Bravo bas.
evet, on tane herhalde. Tamam, teşekkürler. Şimdi böyle gelin arkadaşlar.
Şimdi başla benim.
Kameraya dönelim tekrardan. Arkadaşlar bizi görsünler. Şimdi üç tane hareket yaptık değil mi? Önce şınav çektik, sonra dips yaptık. Barfix'te bitirdik. Şınavda en çok kim yapmıştı?
Ben.
Berk Hoca. Kaç tekrar?
elli
kırk mıydı?
elli geç, elliye geldik ya.
elliye geldik.
elli
Ben bıraktım.
Tamam, elli tekrar diyelim Berk Hoca.
elli elli elli.
İkinci dipste
Ben, ben.
Furkan değil, <laughs> Sevan birinci oldu. Ben seni görüyorum, ben seni birinci yapmak istedim işte hep böyle.
kırk, kırk tekrar.
<laughs> Evet, kırk tekrarla Sevan birinci oldu. Ee, son hareket Barfix'te de yine Berk Hoca birinci oldu ve Aktif'cim.
Aa, yine kazandı.
Evet. <laughs> Evet. <laughs> Aktif'cim kazandı.
Kasa kazandı.
Evet, hepinize teşekkür ediyoruz. Güzel bir challenge oldu. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Kanalımızı abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler.